Evet, o gün geldi. YouTube'a gerçek anlamda geri dönüyorum. Öncelikle beni bu ilk kez bu videoyu izleyenleriniz için ben Onur. Ee, Almanya'da, Almanya'nın Hildesheim diye küçük bir şehrinde yüksek lisans yapıyorum. Ve yaklaşık bir üç seneden fazla, dört senedir e, YouTube'da, daha çok son dönemde Instagram'da aktif olarak yurt dışında yaşam, Almanya'da yaşam, Polonya'da yaşam içerikleri üretiyorum. Aslında tabii ki hikayem tamamen Polonya ile başladı. Polonya Erasmus'a gitme sürecimi sizlerle paylaştım. Ee, beni o yüzden Polonya videolarımdan da tanıyanlar olabilir. Ee, geçen yılın Nisan ayında Almanya'ya taşındım. Ee, burada yaşamaya başladım. Yaklaşık olarak bir buçuk senedir buradayım. Artık sizlerle anlatacak çok şeyim birikti. Sizlere anlatacak çok şeyim birikti. Ve e, sizlere bunları paylaşmaya karar verdim. Uzun bir hazırlık sürecinin sonunda karar verdim ve artık sizlerle birlikteyim. Artık YouTube'da da aktifim. Ama tabii bunun için e, desteğiniz çok önemli. Özellikle uzun süredir YouTube'da da video paylaşmadığım için, bu arada kamerayı tutmaya da alışkın değilim. E, kolum ağrıdı. Uzun süredir YouTube'da da video paylaşmadığım için kanalım e, birazcık tabii ki şeyde geride şu anda. E, algoritma biraz geride. O yüzden bu videoyu beğenip yorum yapmanız ve kanalıma abone olmanız gerçekten çok çok önemli ki e, benim videolarım da bu videoda üste çıksın. İnsanların karşısına çıksın. Şimdi aslında bu videoyu çok fazla uzun tutma niyetim yok. Ee, bu videoda bir açılış yapmak istedim. Ben kimim? Burada ne iş, burada ne yapıyorum? Neden Almanya'dayım? Ee, nasıl gidiyor? Hani aslında te, e, özetle bir arkadaşımla sohbet eder gibi size e, bir açılış videosu hazırlamak istedim. Şu anda da Almanya'nın harika bir e, ormanındayım. Yani gerçekten Almanya'nın en sevdiğim taraflarından biri bu. Bakın böyle insanlar işte gördüğünüz gibi abi, bir abi bisikletiyle geçti. Ee, sessiz sakin bir orman. Pazar günündeyiz şu anda. Ve insanlar bu şekilde e, ailesiyle veya tek başına buraya koşu yapmaya, yürüyüş yapmaya, e, pazar günün keyfini çıkarmaya geliyorlar. E, aslında ben de hem de size video çekmek için hem de bir e, yürüyüş yapmaya buraya geldim. Şu an dediğim gibi Almanya'nın Hildesheim diye bir şehrinde, muhtemelen duymamışsınızdır ama Hannover'i duyanlarınız vardır. E, Hannover'e yarım saat mesafede bir yerdeyim.
E burada aslında I T alanında veri analitiği diye geçiyor. I T'ye yakın diyebileceğimiz bir alanda, bir alanda yüksek lisans yapıyorum. Biraz daha yavaş yürüyeyim. Video başlamadan önce düşündüm ne kadar zaman olmuş geldiğimden beri diye. Ee, geçen yıl Nisan ayında, yani şu anda tam olarak bir yıl beş ay oldu. Buradayım ve artık buraya alıştım. Yani buradaki yaşam sistemine, e, kurallara, e, Almanya'nın katı kurallarıyla meşhur bir ülke biliyorsunuz. E, ne bileyim burada olmaya, e, buradaki buranın tadını çıkarmaya, e, başladım. E, bu yüzden de tüm bu süreçleri, edindiğim deneyimleri, e, tabii ki tek bir videoda bunları anlatmam mümkün değil. Ama önümüzdeki videolarda güzel sürprizlerim olacak. Gerçekten iyi hazırlandım. E, bunu gerçekten içtenlikle söylüyorum ki, e, çok hazırlık yaptım. Ekipman, e, olsun. Yani gerçekten bu işe, e, ciddi anlamda emek ver-, verdim ve vermeye de devam edeceğim. E, o yüzden beni mutlaka Instagram'dan da anlık olarak gelişmelerden takip, gelişmelerden haberdar olabilmek için, yani ne yapıyorum, gün içinde nerelere, nerelere gidiyorum, işte okulum nasıl geçiyor veya spora mı gidiyorum, ne yapıyorum. Ee, daha beni aktif olarak Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabım da şurada. Konumuza geri dönecek olursak, dediğim gibi bir buçuk sene yakındır buradayım. Ee, tabii ki bu süreçte, e, hani ulan gelmese miydik, hani ne işimiz var burada, e, gibi şeyler mutlaka insan aklından geçiyor. Hele ki İstanbul gibi büyük bir şehirden geliyorsanız, ki ben İstanbul'un, e, hani küçük bir, e, ilçesi dahi olsa sonuçta kocaman yirmi milyonluk bir şehirden şu anda yüz bin nüfusu olan küçük bir, e, köy diyebileceğimiz, yani Türkiye standartlarında köy diyebileceğimiz bir yere geldim. E, hani şeyde ben buraya çıktım ama bir sorun niye çıktım gibi. Şimdi harika bir yine manzaraya geldik. Biraz daha etrafı size göstermek istiyorum. Ee, mükemmel bir göl manzarası eşliğinde videomuzu çekmeye devam ediyoruz. Bakın. Yani gerçekten dediğim gibi Almanya'nın en sevdiğim yönlerinden biri bu doğa abi. Yani doğayı korumuşlar. Hani bizde olsa şurada her taraflar çöp olurdu. Ee, onun dışında ne bileyim, e, bu göl aynı şekilde içi işte şişeler dolu olurdu, çöp poşetleri dolu olurdu. Burada gerçekten adamlar doğayı nasıl yapıyorlarsa, özellikle, e, şu çöp ayırma mevzusu. E, bildiğiniz gibi Türkiye'de biz her şeyi haydi bismillah Allah ne verdiyse, e, çöpe atıyoruz değil mi? E, ama burada abi insanlar plastiğini ayırıyor, e, şişesini ayırıyor. Ki bundan mesela şişeden ekstra yirmi beş sent, e, geri alıyor. Depozitolu şişelerin çoğu. Onun dışında yemeğini ayrı ayırıyor. İşte şişesini dediğim gibi, e, Ya birçok şeyi, e, çöpleri geri dönüşüm ve ayırma sistemi burada çok gelişmiş. E, en sevdiğim yönlerinden biri de bu. E, bu süreçte neler oldu? Yani aslında YouTube'a bir tane video attım bu arada. E, o da biraz daha işte Almanya yüksek lisans sürecimle ilgili. Hani çok fazla soru geliyor, hala daha geliyor. Ki Instagram'dan da bu arada hani yüzlerce, binlerce, binlerce abartmayayım, yüzlerce soru var. E, cevaplayamadım. Onun için de sizlerden çok özür diliyorum. Ama gerçekten e, buradaki gerek yüksek lisans, gerek iş güç, Almanca falan derken fazla vakit bulamadım ama dönüş yapacağım. Söz. E, yine aileler geçiyor bisikletleriyle. Bu arada yani Türk de olabilir. O yüzden Türkçe anlayan da çıkabilir. Almanya'da dikkat edin. Ee, şimdi bu bir, bir buçuk yıllık süreçte neler oldu? Aslında çok fazla gelişmeler oldu. Ee, bunlardan ilki tabii yüksek lisansta birinci yılı bitiriyorum. Yakın zamanda Almanca öğrenmeye başladım. Bir e, dört ay önce filan buradaki Volkshochschule diye geçiyor. Volkshochschule'ye e, yazıldım. Dedim ki abi ben Almanca öğreneceğim artık, karar verdim. E, ilk başta Almanca öğrenmek için e, çok büyük bir motivasyonum olmadı açıkçası. E, daha sonrasında dedim ki ben bunu yapacağım abi. Ve e, kursa yazıldım. Şu anda da B bir kursunun sonuna kadar geldim. Yani şu anda B bir Almanca e, konuşabiliyorum. Kendimi e, günlük hayatta rahatlıkla ifade edebiliyorum. Bu konuda gerçekten çok mutluyum. Almanca'nın bence her alanda günlük hayatta size çok büyük faydası var. Almanca kesinlikle öğrenin. Bunun dışında abi dediğim gibi heh, e, iş konusu var. Yani burada henüz e, kendi alanımda e, dediğim gibi I T'ye yakın bir şey okuyorum. E, I T alanında henüz iş bulamadım. Çok da aradığımı söyleyemem. Ama tabii bunda Almancamın çok iyi olmamasının da etkisi mutlaka var. E, ama birçok alanda çalıştım. Yani e, onları daha sonra detaylı anlatacağım mutlaka size farklı farklı e, videolarda. Yani birçok farklı işte çalıştım. Yani bu mağazadan tut işte depoya kadar, ne bileyim kuryeciliğe, e, gastronomiye kadar birçok iş yaptım şu ana kadar. İdare, idare ettim, şimdiye kadar geldim, bugünlere <laughs> geldim diyelim. Ama daha zengin olmuş değilim. Hani Almanya'ya gelip de işte bir ayda araba, iki, e, e, altı ayda ev alıyoruz filan, onlar hikaye. Onlara inanmayın arkadaşlar. E, ama yani burada gerçekten bir alım gücü olduğunu söyleyebilirim. Şöyle tekrardan etrafı göstermek istiyorum. Ya gerçekten arkadaşlar olay bu. Bakın. Yani şöyle bir dere akıyor. Tertemiz. İnsanlar oturuyorlar. Keyfini çıkarıyorlar. Ve bakın şurada hatta ee, şey yapanlar bile var. Kanoyla sürenler bile var. Yani gerçekten doğa. Bakın kuş cıvıltıları duyabiliyor musunuz bilmiyorum.
Yani kuş cıvıltıları içerisinde, yani huzur dolu, e, ses yok, gürültü yok, korna yok. Yani buraya insan neden gelmek istemez ki, anladın mı? Hani bazen şey diyenler de oluyor. Yani ya kardeşim abartıyorsun. Ya şimdi Instagram'da her türlü yorum geliyor. Ee, bir video paylaşıyorsun, Almanya'yı övüyorsun, tamam mı? Ee, ne oluyor işte? Ya işte Almanya yalan yalan söylüyorsun. Büyük harflerle yalan söylüyor. İşte bu kadar da övülmez kardeşim ee, falan filan gibi yorumlar geliyor. Veya işte kötü bir şey paylaşıyorsun. Mesela Almanya'yı diyorsun ki ya kardeşim bunu da beğenmedim diyorsun. Bu sefer de ya işte beğenmediysen dön ülkene, ee, işte mülteci, ne işin var orada, geri dön, işte Almanya'nın Suriyelisi sizsiniz bilmem ne. Yani bir insanlara bir şey beğendirmek çok zor. O yüzden artık saldım. Ee, ben de böyle içeriklerde bilerek insanların o e, bam teline dokunan, dokunacak, o yorum yaptıracak içerikleri atıyorum artık. Şuraya bir geçelim, insanları rahatsız etmeyelim. Ben de bilerek abi e, iyi veya kötü, yani neyi deneyimlediysem, tamam mı? O, o hafta bir şey gördüm. Almanya'da ilginç bir şey gördüm. Türkiye'de olmayan, onu paylaşıyorum. Ee, iyi veya kötü. Yani şeyim yok. Hani Instagram'da şöyle bir hedefim yok. O Almanya harika bir yer, işte kesinlikle gelin, e, her şey mükemmel, işte Türkiye'den çok daha iyi falan gibi bir hedefim yok. Veya tam tersi çok kötü, işte ya buradaki Almancı diyebileceğimiz hani otuz kırk yıldır yaşayan abilerimiz, hepsine saygılar selamlar ama onların Almanya kötülediği gibi hani Almanya'yı kötüleyen tamamen işte Türkiye cennet tadında içerikler de üretmiyorum. Tamamen ne gördüysem onu paylaşıyorum. Tekrardan etrafı göstermek istiyorum. Bakın böyle bir yere gelmiş bulunmaktayım. Gerçekten güzel abi ya. Vallahi hani pazar günü insanlar işte e, bisikletiyle çıkmış ailecek doğanın tadını çıkarıyor. Ben de sizlerle deneyimlerimi paylaşmaya devam ediyorum. Yani dediğim gibi herkesi memnun etmek mümkün değil. Bunun farkına vardım. Ben de o yüzden artık içeriklerimi ona göre yönlendirmeye çalışıyorum. Özetle bu bir buçuk yıl, bir buçuk yıla yakın süredir başımdan neler geçtiyse, hani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer misali, kötü deneyimlerimi, hani bunu siz yapmayın, ben yaptım siz yapmayın tarzında veyahut da bunu mutlaka yapın diyeceğim her şeyi bütün içtenlikle, e, gerek e, komik taraflarını, gerek üzüntülü taraflarıyla birlikte sizlerle paylaşmaya niyetliyim. E, niyetliyim deyince de böyle bir tuhaf oldu. Allah kabul etsin. Yani dediğim gibi bu videoyu çok fazla da uzun tutup sizi sıkmak istemiyorum. Tekrar rica ediyorum sizlerden. Yani mutlaka videoyu beğendiyseniz, e, beğendiyseniz de beğenmediyseniz de <laughs> beğen butonuna basarsanız, bu video özelinde söylüyorum. Bak bütün videolarda bunu söylemeyeceğim. Ama bu video için, ilk video olduğu için abi, Ee, özellikle mutlaka e, abone ol butonuna, beğen butonuna basarsanız, yorumlarınızı da belirtirseniz, iyi kötü her şeyi yazabilirsiniz. Bekliyorum ve hani özellikle e, neler yapayım, e, ne gibi içerikler benden bekliyorsunuz? Ya her türlü fikirlerinizi açığım. Şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Yani genel olarak hani bir arkadaşım diyelim beni aradı. Ee, ya Onur işte ne yapıyorsunuz, uzun zamandır görüşemedik filan, Almanya nasıl gidiyor gibi sorduğunuzu varsayıyorum şu anda. Cevap olarak abi iyi gidiyor. Mutluyum. Yani e, Türkiye'ye dönmeyi çok düşündüm. Yani çok defalar hani burada ne işim var e, gibi hislere kapıldım, kapılmadım diyemem. Şöyle kamerayı bırakayım. E, bunu söyle, kapılmadım desem yalan olur. Ama şu anda hani bulunduğum pozisyondan mutluyum. Kendimi her gün daha çok geliştiriyorum. Kendimi geliştirmek için her şeyi yapıyorum. Ee, Almanca öğreniyorum yoğun biçimde. Ee, dil kursu şu anda iki haftalık araya girse de dil kursuna devam ediyorum. Ee, yüksek lisans derslerim devam ediyor. Bunun haricinde iş arama sürecindeyim şu anda. Ee, e, geç çok yakın zamanda e, iki yıllık da oturum izni aldım ve şu anda iki bin yirmi altıya kadar e, kimse beni bu ülkeden kovamaz abi. iki bin yirmi altıya kadar buradayım. E, tabii daha sonrasında da umarım buradayım. Yani birçok hedeflerim, hayallerim, e, hayata dair, e, sadece Almanya özelinde değil, yapmak istediğim çok şey var. Ve bunlar için e, çok heyecanlıyım. Umarım kamera düşmez, şu an rüzgar başladı. E, bunlar için, hepsi için çok heyecanlıyım. Ve hatırlıyorum ki ben de e, buralara YouTube videoları izleyerek geldim. Benim gibi e, bu bunları başarmış veyahut da bazı, bazı aşamalardan geçmiş insanları dinleyerek onların neler yaşadığını, e, onların neler yaşadığını onların kendi ağzından dinleyerek ben de buralara geldim. O yüzden istiyorum ki bu yolculuğumda siz de benimle birlikte olun. Ee, umarım güzel bir video olmuştur, açıklayıcı olmuştur. Ben çok heyecanlıyım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve Almanya'dan sevgiler, selamlar.